1993'te bir kitap yayınlandı. Peter Drucker isimli bir akademisyen tarafından Post-Capitalist Society diye, Kapitalizm Sonrası Toplum diye bir kitap yayınlandı ve kitabın mottosu şu. Yani beni çok çarpan bir kitap olmuştu o zaman. Gelecek gene tarihle ilgili, yani insanlığın geleceğiyle ilgili bir şey söylüyor. Gelecek post-western olabilir. Kelimelerin orijinali önemli. Yani İngilizcesine dediği çok önemli. Onun için hem aslını söyleyeceğim hem çevirisini. Post-western olabilir gelecek. Anti-western olabilir. Ama non-western olamaz diyor. Yani diyor ki batılılaşma sürecinin ilerisine gidebilirsiniz. Post'u öyle tercüme edeyim. Bir sonraki aşamasına geçebilirsiniz ama gene batılılaşma içerisinde. Anti-western bile olabilirsiniz. Batı karşıtı ve düşmanı bile olabilirsiniz. Ona da izin veririz diyor. Yani Batı buna da izin veriyor. Biz anti-western olunca kendi kendimize yapıyoruz zannediyoruz. Belki Batı karşıtlığımızın parametrelerini de bize Batı veriyor olabilir. Hiç sorgulamıyoruz mesela. Acaba karşı olurken neye dayanıyoruz? Yani anti-western olabilirsiniz. No problem. Post-western olabilirsiniz ama non-western olamazsınız diye bir argüman var. Yani bir iddia. Ne olursa olsun batılılık içerisinde kalacaksınız. Sakallarınızla, çarşaflarınızla, peçelerinizle, tesbihatlarınızla demek istiyor. Bu bir meydan okuma. Acaba Müslümanlar bunun farkındalar mı? Tarihin sonu bir başka yönüyle bu ifade. Yani non-western olamazsınız. Tarihi biz yazıyoruz, siz de onun içinde yaşayacaksınız. Bizim dediğimiz gibi yaşayacaksınız. Ama dünyaya söyleyecek sözü var mı Müslümanların? Soru budur. Müslümanların dünyaya söyleyecek sözü var mı? Dünyada olan bitenleri, bu paradigmaları okumaları gerekiyor. Çünkü iliklerimize kadar Batı'nın içinde yaşıyoruz. Ben bunu söylüyorum. Yani yok sayarak mücadele edilmez. Evvela var olarak biz de büyük bir yaşam akışının içerisinde olduğumuzu düşünerek varsa bir mücadele hep beraber ve Batı'yı dışlamadan Batı'yı da kendinden kurtarmaya çalışarak. Bu çok önemli bir şey. Batı seni yok etmek istiyor ama ben Batı'yı yok etmek istemiyorum mesela. Ben oksidentalist değilim, o oryantalist olabilir. Oksidentalizm, oryantalizmin yavrusudur. Yöntemleri ve yaklaşımlarıyla. Biz Batı'nın Müslüman olmasını istiyoruz. Batı'nın hidayete ermesini istiyoruz. Bizim megalotimiyamız üstünlük iddiası değil, kurtulma iddiasıdır birlikte. O yüzden Duygularınıza zor gelecek olsa bile Aksa tufanıyla Siyonist işgal sona ermez. Flotilla ile de Gazze ablukası bitirilmez. Güçlü strateji geliştirerek tarihin sonunu Müslümanların dizayn edeceği bir çalışma ciddiyeti içerisinde olmak lazım. Neden olmuyor peki? Çünkü Müslümanlar yeryüzünde son Müslümanmış gibi yaşamıyorlar. Hegel'in kabul görme duygusu karşısında acaba Müslüman kendisi kendisine bir ötekini davet edeceği bir dünya sunuyor mu? Yoksa bırak beni ben kendi gettomda, köyümde yaşayayım mücadelesi mi veriyor? İkisi bambaşka şeyler. Gel bak ben sana ne vaat ediyorum diyor mu Müslümanlar acaba? Biz unuttuk böyle şeyleri bence.